Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle şöyle güzel bir et kavurma pişirelim. Bugün yine tarif kay- kayınvalidemden olacak. Şimdi bunu bir güzel yıkıyoruz. Şimdi böyle bir güzel yıkayıp kanını akıtıyoruz. Bu arada böyle çok yıkamıyoruz arkadaşlar. Bir kere yıkıyoruz ki vitamini gitmesin, sadece kanını akıtıyoruz işte. Şimdi arkadaşlar kayınvalidem bunu bir güzel yıkadı. Bu şekilde de şu, şu üstüne geçecek şekilde su koydu. Şimdi yağ koyuyor. Tereyağı koyduk.
Onu ben üstüne koydum ama şimdi dibine.
Biraz da böyle tereyağıyla margarini karıştırıyoruz arkadaşlar.
Onu da öyle suyuna koy. Tuzunu sonra atacağım.
Bununla, bunu böyle suyuyla beraber tencereyle e, içine koyacağız. Tuzunu piştikten sonra koyacağız. Çünkü etimiz sertleşmesin diye. Bu arkadaşlar o kadar lezzetli oluyor ki bildiğiniz e, mevlütlerdeki o Kur'anlardaki et yedirir ya kendini, o, öyle bir tarif veriyorum şimdi size. Kayınvalidemin meşhur meşhurdur. Ben yardım ediyorum ama o yapacak. Yağını erittim arkadaşlar. Şimdi bir kilo, yaklaşık bir kilo etimiz böyle suyuyla beraber yağımızın içine koyuyorum.
Ver.
Bu şekilde arkadaşlar e, kaşık içinde kalsın ve kapağını şu şekilde kapat dedi kayınvalidem.
Azıcık.
Taşmasın çünkü köpüklenecekmiş. Bu şekilde pişireceğiz. Kaç dakika pişireceğiz anne tahmini?
Vallahi et pişene kadar yarım saat sürer.
Yarım saat sürer diyor et pişene kadar. Şimdi bunu bu şekilde ara ara karıştıracağız. Bu şekilde arkadaşlar pişecek. Bu arada pilavımızı da ben sıcak suda bekletiyorum. iki bardak, e, her zamanki ölçü. iki bardak pirinci sıcak suya koyuyorum. Üzerine de e, tuz gezdiriyorum. Bir güzel karıştırıyorum. Bu şekilde bekletiyorum pişince. Şey pişmeye yakın. Bunu bir güzel yıkayıp pilav yapacağım. Çünkü bu lokum gibi etin yanına harika oluyor. Arkadaşlar bu tarifi mutlaka ama mutlaka deneyin. Muhteşem tat, yumuşacık, o kadar lezzetli oluyor ki. Harika diyeyim size şimdiden.
Olmasın diye göster, ondan sonra kısacağım.
Köpük olmasın diye karıştırdık. Altını biraz şöyle harlaştık. Şimdi birazdan yine kısacağız altını.
Su.
Bakalım. Şöyle bir karıştıracağız arkadaşlar. Suyu çekene kadar bunu pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, bir saate yakın pişti etimiz. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olup bizi takip etmeyi unutmayın.